Bir akaryakıt tankerine A ve B noktalarındaki dolum tesislerinden mazot yüklenmektedir. Bu işlem ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. A ve B noktalarından dolum tesislerinden aynı anda mazot yükleme işlemine başlanırsa tanker üç saatte doluyor. Şimdi saat dediği için biz bunlara hızlarına dakika olarak, yani mesela bunu altmış A hızında doldursun diyeyim saatte. Bu da altmış B hızında doldursun diyeyim saatte. üç saatte dolduruyorsa ve bunlar saatte altmış A artı altmış B kadar doldurduğuna göre üç saatte dolduruyorsa üç ile çarparım, depom bu kadardır diyebilirim. A noktasındaki dolum tesisinde bir saat, B noktasındaki dolum tesisinde ise dört saat mazot yüklenirse tanker tamamen doluyor. Burada yine aynı şekilde yapacağız. altmış A artı diyorum, dört saatte B noktasında kalacakmış. dört çarpı altmış B şeklinde yazdık ve bunlar ne olacaktır? Eşit olacaktır diyoruz ve bunları eşitliyoruz. altmış A artı altı kere dört yirmi dört, yani iki yüz kırk B oluyor. Eşittir diyoruz. yüz seksen A artı yüz seksen B'ye eşittir. yüz seksen B'yi buraya, altmış A'yı da buraya atıyorum. altmış B eşittir yüz yirmi A oldu. B'nin değeri de buradan iki A olarak bulundu. B yerine iki A yazmam lazımmış. Tanker toplam elli dört metreküp dediği için bu sayede de A'yı bulabilirim. Hemen gittim buradaki veya buradaki denklemde yerine yazdım. Buradaki denklemde yerine yazarsam üç parantezinde altmış A artı yüz yirmi A olur. Düzenliyorum. üç çarpı yüz seksen A yani beş yüz kırk A olur diyorum. beş yüz kırk A elli dörde eşitse A kaça eşittir? bir bölü ona eşittir. A bir bölü on bana A noktasındaki dolum tesisinde bir saatte kaç metreküp yüklenir diye sordu. Biz altmış A olarak vermedik mi başta? Evet, o zaman altmış çarpı bir bölü on yapacağız ve altı metreküp doldurur bir saatte A noktasındaki tesis diyebiliriz. Cevabımız B seçeneğidir.